Bahadır.
Sol ve sağda bir şey yokmuş, düz devam edecekmişiz.
Kanka. Dur.
Ha. Ölmüş. Az önce konuştum lan ben onunla.
Aşağıda taret var. Aşağıda taret var. Aşağıda taret var. Barış, aşağıda taret var.
Ben arkandayım oğlum, o kadar değil.
Ha.
Öldü.
İyi bok yedin.
Hamza, ben arkandayım.
Gördüm gördüm. Onu Beytullah iyi bok yedin dedim.
Item almış.
Kötü bir şey olmuş.
Hep böyle başlardı. Ne zaman bir cinayet olsa kötü bir şey olmuş derdi Seyfi amirim. Bir gün sormuştum. Daha kötüsü yok mu amirim ya?
Var var. Ölümden de beteri var.
Oh! Shit!
İyi misin Hamza?
Ah! Come on lan, gel lan üstüme orospu çocuğu.
Radyoyla konuşacak fırsat buluyorsa çok da ciddi bir durum yok.
Ah! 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 Lan bu ölmedi. Otur lan mayına. Ananı sikim patlamadı. Ananı sikim patlamadı.
Oraya bakmadım ben mesela.
Orospu çocuğu.
Orada böcek mi gördün?
Kaç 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 kaç.
Ah! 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 Koşamıyorum.
Koş abi.
Ah, I'm dead. I'm fucking dead. Ah!
Alo. Sesim duyan birisi var mı?
Duyuyoruz.
Ha, okey.
Biz
Hamza öldü galiba, sesi gelmiyor.
Aynen.
Hamza kesin beni izliyordur şimdi.
Beni çok iyi tanıyorsun Barış.